FETÖ'nün siyasi ayağıyla ilgili, bence siyasi terliğiyle ilgili <laughs> konuşmalar olmalıydı. İlker Başbuğ bir açıklama yaptı. AK Partililer dedi, özel askeri mahkemelerle yargılanmayla ilgili düzenlenen kanunda imza atan bütün AK Partililer dedi, sorumludur dedi. Fitili ateşledi. Kılıçdaroğlu dedi ki ben dedi siyasi ayağını açıklayacağım dedi. Eski tapelerine dayanarak dedi ki o tapeler doğru dedi. Başkan Erdoğan'ın konuşmaları, işte ailesiyle falan yaptığı konuşmaları doğru dedi. Bilimsel olarak da montaj olduğu kanıtlanmış. on yedi yirmi beş Aralık'ın tamamıyla devleti ele geçirmek için pervasızca bir saldırının olduğu ortadayken bunlara itibar ettiler. FETÖ'nün açıklamalarını bir kenara bırakıyoruz. Bu bizi bitirmeye çalışmış falan diye açıklamaları var. Geçen işte Almanya'da gazetesine verdiği röportajda da bizim diyor bakış açılarımız uyuşmadı, hiçbir zaman bir araya gelmedik, benden nefret ediyor falan. Bunları hiç görmüyor Sayın Kılıçdaroğlu. Diyor ki FETÖ'nün siyasi ayağının başı Erdoğan'dır diyor. Şimdi burada bir danışık dövüş var. İlker Başbuğ başlatıyor, Kılıçdaroğlu böyle bir açıklama yapıyor. FETÖ'yle teması on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra esas alacağız dedi devlet. Bu dedi hain bir yapılanma dedi. Amacı farklı dedi. Devleti ele geçirmek dedi. İlk önce M H P'li vekillerin kasetleri çıkmıştı hatırlarsanız. İlk operasyon M H P yapıldı. Aynı kaset kumpasıyla birlikte iki dönem milletvekili olan, grup başkan vekili olan Kılıçdaroğlu hiç ortada yokken, tanınmayan bir adamken eline bazı kişiler tarafından belgeler verilerek çıkıp ilk önce Şaban Dişli ile mücadele etti. Şaban Dişli istifa etti elindeki tapeler doğrultusunda. Sonra Dengir Mir Fırat'a karşı harekete geçti. Onu da istifa ettirdi. Sonra Melih Gökçek'le Ankara gazıyla ilgili, doğalgazla ilgili bir şey başlattı. Doğal olarak bir medya parlatması oldu. Başkanlık yolu İ B B adaylığından geçer denilerek Gürsel Tekin ve başka kişiler ön plandayken bir anda Kılıçdaroğlu'nu seçmek zorunda kaldı Deniz Baykal. Genel başkanlığa gelme süresinde benim genel başkanlığa adaylığım falan olmayacak, aday olmayacağım dedi. Aday olmayacağım dedikten sonra adaylığını açıkladı. Genel başkanlığı bu şekilde aldın. on yedi yirmi beş Aralık'ta FETÖ'nün bütün yayın organları kapatılırken mücadele verenler kimdi orada? C H P'liler değil miydi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Yani kendilerini oraya zincirlemedikleri kaldı. Doğru mu? Yani basın özgürlüğü adı altında.
Basın özgürlüğü.
Şimdi basın özgürlüğü C N N'e de boykot yapıyorlar, tamam mı? Bunların işine göre basın özgürlüğü. Hatta ve hatta kahvaltı yaptılar Amerika'da biliyorsun. Şu an AK Parti'nin içinde bir tane FETÖ'cü olsun. Bir tane FETÖ'cü olsun, o bilgi sana gelirdi. Sen de bunu çıkıp söylerdin. Ben buradan bu çıkarımı elde ediyorum. Şu an AK Parti bu temizliğini yapmış parti olarak. Bunu M H P de yaptı bu temizliği. C N N'de de bir açıklaması var. on beş Temmuz'dan sonra bak, biliyor musun? Bak on beş Temmuz'dan sonra. Diyorsun ki Fethullah'ın diyor kitapları niye yasaklanıyor diyor.
Bak bir de diyor Said Nursi'nin de yasaklı. Bütün Nurcular ayağa kaldırmaya çalışıyor orada da. O da vermişler. E, Nurcukla ilgili de hiçbir bilgisinin olduğunu düşünmüyorum bile. Çünkü Hazreti Ali'ye düşünür diyen bir insan. T V'ler de kapatılmasın diyor. Ahmet Hakan da diyor ki terör örgütünün diyor yayın organı mı olsaydı diyor ya. Öyle bir şey mi olsa? İşte sadece oraya FETÖ'cüler diyor çıkmıyordu <laughs> diyor. Başkaları da çıkıyordu diyor. Sen tiyatro diyorsun. Sen havaalanından tabiri caizse kırmızı halı serilerek çıkıyorsun. Oraya o gün devletin başındaki bir numaralı adam alçak uçuş yaparak geliyor. Orada bir sürü sıkıntı varken iniyor. Halk orada mücadele ediyor. Rahat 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 oradan çıkıp terliğini giyip Bakırköy Belediye Başkanı evinde oturup televizyondan takip ediyorsun. Televizyona çıkıp bir konuşma yapıyor musun? Sonrasından. Niye sonrasından? Halk sokağa çıktığı için. Eğer halk sokağa çıkmayaydı ne olacak diye bekleyecektiniz. Tamam mı?